Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Nice Game Area'nın yepyeni bir serisine başlıyoruz arkadaşlar. Minecraft Survival. Yarın da başka bir şey çekebilirim arkadaşlar. Çünkü bir şeyler inceledim, öyle söyleyeyim. Ve vallahi işte işte dokunmadım şu an. Bakalım. Aha koyun. Ondan önce olmuş. Ben hayır hayır. Oh, tamam. Kuş diyor mu? Kır kır kır. Bu tür serinin devamlı gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kırmaya devam. Hadi devam ki. Durun. Hmm. Ha, pardon. Dedim ne oluyor lan? Hepsini çevir. Tamam. Durun. Durun bir. Ekran kaydedici geçmiyor. Tamam tamam böyle. Ekran kaydedici çok yaramaz çünkü. Tamam. Böyle arkadaşlar böyle. Hmm. Hop. Yine bahçe geliyor değil mi? Böyle hayatta kalamam. Uf. Neden az yaşarım? Hiç pişman değil.
Adamım ben ya. Hadi bakalım gidelim. Vallahi intihar edeceğim, olmuyor böyle. Hadi ölebilirim. Öldüm. Ne kadar komik değil mi? Ha tamam. Ben burada başlamıştım. E şimdi neden öldün diyebilirsiniz. Bilerek öldüm. Neden öldüm? Ee, hiç beğenmedim orayı. Burada daha güzelmiş. Küçük bir çıkarım ama büyük işlere yaradı. Ama bir türlü köy çıkmadı ya, ben ona yazıklar olsun. Ne kadar yer gittim. Eşek bile buldum. Ve koyun keseceğim şimdi çünkü yemek lazım. Eşek eti de çıkaramıyorum ha. Sorun. Arkadaşım yok ya. Sorun o. Bu dünyada bir arkadaşım olsaydı. Arkadaşım olun. Please. Evimde çiçekler bile var. Fakirlikten mi bilmiyorum. Kendime şimdi küçük bir şey inşa edeceğim. Şey bile denir mi bilmiyorum buna ama. Yeterince kötüyüm şu an. Arkadaşım yok. En yakın arkadaşım bir eşek bile olmuş olabilir şu an. Ve küçük işler büyük. Büyük adımlar. Burada bir yaratık bile bulabiliyor. Artık korkmaya başladım ben bu dünyada. Hadi gidelim. Dönmeyelim geri. Kapansın. Hayır. Son anda kapattım orayı da.
Tamam. Şimdi yatak yapayım kendime bir tane. Görüyorsunuz zor zor. Hayatı pahalı. Buraya kırıldı. Çiçeklerle geldi ama. Beni öldürmeden ölecek herkes biliyor. Hadi bak. Ölecek mi? Arkadaşını götürdüm ya. Abi çiçeklerini alıyorlar benim ya. Abi bu ne ya? Fakirliği de basmış herhalde. Abi bu ne ya? Dünyanın en kötü iki farmı kurdum herhalde. Sonunda uyuyabilirim. <coughs> Hadi devam. Kendime balta yapmak için evi kırıyorum. Aşağıdan biraz ağaç kazacağım. Hızlıca gideyim şöyle. Şurada gördüğünüz ağaçlar. Hem de değil mi? Çok iyi. Tahta alet edevat yapıyorum. Hala. Evim bile tapulu değildir benim. Ama ben kendime bu evi inşa edip güzel. Sonrasında bir kaşif gibi etrafta dolanacağım. Evet, amacım bu. Örümcek görseydim ya keşke. Örümcek olsa iyi olurdu. Hala olabilir mi? Yok bir şey. Eskiden oluyordu. Java mıydı onda bir şey var. Bir de direkt şey oluyordu, ip oluyordu. Bu falan mıydı neydi ya? İlginç bir şeyler vardı o konuda. Hatırlamadım şimdi. Hop hop. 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 Evim orada. Fakirlik bana gülerdi şu an. Çok ciddiyim. Buraya bir ağaç dikmek istiyorum ama. Şöyle bir kır, tamam. Ben şimdilik kendime şey yapmayacağım ya. Balta.
Kır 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 kır. Hop hop. Aşağıdaki ağacı kırabilirim. Galiba. Kır. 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 Tamam. Abi eve gel ya. Ya, ya daha güzelini yapabilirim ama durumum kötü şu an. Koşmak bile istemiyorum. Şey gitmesin diye. Açlık gitmesin diye. Kır. Kır. Ve kır. Ve tekrar kır. Tamam. yedi tane daha kırdım. İnşallah yeter. Yetsin de. Bıktım usandım baya. Evi yapana kadar zaten evden usandım. Arka kapı eklemeyi <laughs> düşünüyorum hemen. Bilmem, belki bir gün hayatta kalırım ben sadece. Ve derim ki ve ben o zaman düşündüm. Tabii çocuğum olursa onları anlatırım ama çok yalnızım, yardım edin. Hop, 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 hop. Tamam. Böyle bir ev yaptım. Mis gibi oldu. Kum bulamıyorum. Yine garibanım. Ama bu evde yaşayacağım bir şekilde. Şimdi aşağıda bir tane mağara var. Ama hangi tarafta orayı bilmiyorum. Ee, şurada olmalı ya. Şurada mıydı ya? Ben buradan bir yerden geldiğim yerdeydi ama. Yok, burada değil. Az önce ben nereden geldim ya? Abi, dolaşıyorum ama Bulamıyorum. Geliyorum. Oradan. Kral geldi. Mağaranın reisi. Ve sonunda ateş korumalı kaskımla ben yenilendim. Tamam. O kadar hava yeter. Evet, o kaldım. Şöyle kır. Fırın artı. Fırın artı bağırta mı yapacaktım ben? <laughs> Aynen. Öyle bir dövüştüm ki artık aklımda Mike Tyson versus. Jake Paul var. Ya bir iki üç tane daha fazla kırayım da. Aynen, ben niye kazma yapmıyorum? Tamam. Tamam. Şuraya bırak. Şimdi gel. Bir tane daha yap. Üçünü saklayacağım çünkü şey yapacağım. Şimdi bu. Dur, hızlı olsun. Şöyle. Tamam. Tamam. Dur. İlk ön <laughs> pardon. Tamam. Tamam, yapmaya başardım. Hmm, tamam. Sadece iki tane. Bunları da buraya. Tamam, bence hoş. Dört, iki tane daha, dört tane daha lazım. Tamam. Hadi uyuyalım. Şimdi Minecraft'ın yarında gideceğiz. Tabii ki biraz huş toplayacağız.
Durun. Ben niye mob diyorum acaba? Anlamadım gitti onda. Tamam, bu arada bitti. Ve dört tane. Tamam, artık yaratıklar beni göremeyecek. Yani evdeyken. Şimdi tatlı bir küçük ev yaptım bu bölümde kendime. Ee, ne yapacaktım? He, fırına bir şey atacaktım. O zaman dur, şunu atayım da. O zaman sonraki bölümlere kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Pardon.